Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Beni sorarsanız elhamdülillah bugün biraz daha iyiyim. Ne yaptığımı da sorarsanız vallahi kendime durduk yere iş çıkarttım. Hasta hasta hiç halimde yoktu ama e, yaptım. Biraz derledim, toparladım ve halen e, kendime diyorum ki Allah'ım diyorum hani e, bu dağınıklık <laughs> bu kadar olur ancak. Gerçekten e, kaç gündür elime hiç değmemiştim, temizlik yapmamıştım. Derleyip toplayıp kaldırmıştım sadece. Halsizlik, e, sürekli Allah yatanlara da yardım etsin. Böyle ben üç gün yattım, çok kötüydüm. Nasıl vakit geçti, nasıl zaman geçti hiç anlamadım. Ne yaptım, neler yaptım dediğim gibi durduk yere kendime iş çıkarttım arkadaşlar. Şimdi sizlere de göstereyim. Niye iş çıkarttım? Ee, aslında biraz daha bekleyecektim ama e, yapmam gerekiyordu. Onun için hadi Bengül dedim, kalk artık. Bu kadar yatma yeter ve kalktım çok şükür bugün biraz daha iyiyim. İlaçlarla falan. Ama hala sesimde e, farklılık görebiliyorsunuz. O zaman ne yapalım? Hadi birlikte görelim. Evet arkadaşlar, e, önceki videolarımda izleyenler bilir. E, nasıldı? Burada büyük bir dolabım vardı. Zeynep'e diye yaptırmıştık ama o da gitmeyince buradaydı ve burası çok e, dar ve karanlık gözüküyordu. Bir de bakın buralar açık. Ben buraya araya halflex kestirdik. Allah'ın izniyle gelecek ama bilmiyorum serer miyim sermez miyim, çok kararsızım. Buraları e, lavabonun önünün de vardı. Orası da <clears throat> böyle altı dökülmeye başlamıştı artık. Buranın da yoktu. Sermemiştik. İşte gelirse sererim diye düşündüm. Böyle çok açıkta kalmasın diye. Burayı da değiştireceğiz. Bir renk seçtim. Bilmiyorum nasıl olacak. Serdiğim zaman nasıl gösterecek. Birlikte göreceğiz bakalım. Ne yaptım arkadaşlar? Buradaki dolabı buraya aldım. Bilmiyorum iyi mi ettim, kötü mü ettim ama şöyle baktığım zaman zaten her yer bembeyaz. Orayı Mustafa'nın dolabının üstündekiler atılacaklar atılacak. Orayı hiç görmeyin bile. Bu şekilde burası zaten beyazdı dolabımın. Bu beyazı da şöyle, burası benim eski dolabımdı. Bunu aldım. Bu köşedeydi. Bu tarafa çektim ve buraya beyazı koydum. Bu tarafta komple dolap olmuş oldu. En azından kapı açılıyor. Bayağı bir genişlik var. Yeter diye düşündüm. Burayı yaptım. Çektirdim, sildim falan. Bayağı uğraştım. Hatta bakın battaniyemin orası yırtılmış. Orayı dikeceğim. <clears throat> Niye? Herhalde bir yere taktık. Dolapları çekerken Mehmet'le birlikte çektik arkadaşlar onu da. Öyle Leyla gelmişti. O yardım etti biraz. Mehmet hadi yenge hadi yenge yapalım yapalım dedi ve bitirdik. Ben burayı işte toparladım. Makinem ortada. Burası resmen fiyasko arkadaşlar. Şimdi burayı da derleyip toplamam lazım. Bugün dedim. Ee, hadi Bengül. Her yer bir derlensin, toplansın, bitsin. Ee, öyle bakalım. Zeynep gelecek bugün akşam. Bugün dershane vardı. Dershaneye gitti. Dershaneden sonra da halasıyla birlikte gelecekler. O zaman ne yapayım arkadaşlar? Burayı da ben bir toparlayayım. Bitireyim. Ondan sonra bakacağız neler yapacağız, ne edeceğiz. Hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar. Annesi hasta olunca kızına ya kızı da yardım edermiş, konuşamadım da. O da dedi daha yeni geldi. Ben de dedi bulaşıklarımızı makineye toplayayım dedi. Onun da ellerine sağlık. Vallahi yapıyor. Ben de biraz burayı toparladım. Şimdi ne yapacağım? Şu çamaşırlarımın bir kuruyanlarını bir kaldırayım hemen. Onlar bitsin. Diğer her yeri topladım. Bunlar kaldı. Bunlar da çamaşırlarımı hemen bir toplayayım. Kuruyanları alayım. Yaşlar gene burada kalacak. Dışarıda da hava rutubetli, kurumuyor. Arkadaşlar <laughs> şunlar biraz daha yaşlı kalsın. Bunları toparlayayım. Kuruyanlar gitsin. Yerleşsin yerine. Vallahi ne yapacağım? Üzüm hoşafı yapacağım kendime. Hasta olunca her şey canımız istiyor. <laughs> Nereden aklıma geldiyse iki üç gündür aklımdaydı. Bugün şöyle üzümlerin çöpleri falan vardı. Onları ayıklayayım, sobanın üstüne koyayım. Onlar, o da orada pişsin. Öyle bakalım. Halsizledim gene. Böyle çok hareket edince tıkandım niyeyse. <laughs> Niye öyle oldum ben de anlamadım. iki üç gündür hareket etmediğimden olabilir. Bir de zaten e, Mustafa da ahıra göndermedi beni sağ olsun. Hep kendisi gitti. Evet arkadaşlar. Önceki haliyle şimdiki hali diyelim. Orada kurumayanlar bir köşede kurusun. Bulaşıklar da bitti. Önce bu tenceremizi de al gel hadi.
Buramı da zaten topladım. Şimdi sobamın köşesine, dibine oturacağım. Şöyle getirmiştim. Hoppala. Kuru üzümüm var.
Hoşaf mı yapacağım?
Ah, aynen biraz hoşaf yapalım diye düşündüm.
Hoşaf mı yapacağım?
Vallahi şunları biraz ayıklayacağım arkadaşlar. Çöpleriyle kalık. Ee, öyle almıştım. Ben kurutmamıştım. Tanıdıktan almıştık. Onunla böyle çöplerini ayıklayayım. Hem de üşüdüm biraz. Ee, içeri dışarı hem terledim hem üşüdüm. Değişik bir şey oldu. Vallahi böyle işler bitiyor mu? Bitmiyor. Yaparsak bitiyor. Yapmazsak, bırakırsak da hepsi kalıyor. Öyle. iki üç gündür aklımdaydı. Ben normalde e, biz bu hoşaf, biz hoşaf diyoruz, üzüm hoşaf kompostosu. Genelde e, Ramazan ayında çok yapıyoruz. Şeyde e, sahurda bulgur pilavıyla, hoşafla yiyip yatıyoruz. Kimisi kahvaltı yapıyor, kimisi bunları yapıyor. Gerçi ne kaldı ki ona da az kaldı. Allah'ım kavuşturmayı nasip etsin. Böyle yat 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 nereye kadar? Kalkıyoruz, halimiz yok. Biraz kuru fasulye var, bulgur pilavı var. Onlarla yeriz. Akşama da börek istiyorlar. Ispanaklı börek. Onu yapacağım. Öyle bakalım. Onu zaten çekmiştik. Ne oldu? Ha? Güzel mi olur? <laughs> Arkada da Pelin aa, çok güzel olur diyor.
Bir şey soracağım.
Birazdan adı da. Annem.
Milföyün içine kaçsak olur mu?
Olmaz annem. Yani milföy hamuru biraz daha kabarık kalıyor ya. Onun için. Onu.
Aklıma geldiydi de geçen börek yaptığımızda da.
Ha yok, ona olmaz. Birazdan adayı da ikna edip getirecekler. Ada aşağıya hiç gitmeyi istemiyor. Gitti mi de gelmeyi istemiyor. Gelmeyeceğim diyor. Ama ablasını görsün. Beni şey zannediyor, <laughs> hasta zannediyor. Sen bana yaklaşma. Ondan sonra dedim kızım dedim artık geçti. Çok şükür zaten korkulacak bir şeyimiz de yokmuş. Arkadaşlar. O zaman ne yapayım ben? Hoşafımı yapayım. Böyle olsun istedim. Hem e, işte sağ olsun arkadaşlar hep soruyorlar nasılsın, nasıl oldun, gözükmüyorsun, sesin çıkmıyor. Evet, bu şekildeyim arkadaşlar.
Devam ediyor hayat. Öyle de böyle de ömrümüz bitiyor. O zaman ne yapalım? Bugünlük de videomuzu sonlandıralım. Ben bu işlerle uğraştım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın.